Nedir la o? Geç.
Sokuldu. Çekil. Çekil. Aferin oğluma. Aferin benim akıllı oğluma.
Gelin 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 gelin. Gelin. Kurban olurum size. Gel. Gel annem sen de gel gel. Bunları kasaptan sağ olsun Vuralet şey verdi. Bekle. Bekle. Şşş. Bekle. Şşş. Şşş, hayır. Gel. Gel. O şehri pencereni aç.
Pencereyi açık bırakmışsın. Gaz oldu içeriye.
Bir dakika karıştır.
Testere yok diye, zat yok diye kesin.
Ekmeklerini de bence çekin.
Erdal'ın araçüstü çadırını da şuraya entegre ettik. Şu an şöyle şuradan bir koridor oluşturduk. Şöyle. Şu an dağınık ama hani Erdal da burada, burada soba yanacak.
Buyurun efendim. Oğlum bunu bir silkele mi?
Dolayısıyla buradaki ısıdan o da istifade etmiş
Bu duman
Biz burada oturacağız Mehmet abi.
olacak.
Ha.
Burada yapacağız. Yemeği buraya sereceğiz.
Bu gelmesin.
Yapabilir. Dışarıdan bir görüntü alalım. Başkan 10 numara oldu her şey ya.
He he.
Böyle ayrı gayrı da olmadık. <laughs>
Ama evlat kar görünüyor.
Ayrı gayrı olmaz.
O bir şey olmaz. Şöyle bir sistem var. Erdal'ın şeyi çökmüş kardan. Sanki biraz karla karışık yağmura çevirdi.
Ne güzel de elinde kar topuyla gel.
<laughs> Sallanmayın ula da haydi.
Aslında burası da güzelmiş ha.
Duman
Değil mi dayı?
He?
Burası da güzelmiş. Tamam.
Şeydir, ben dedim soğuk olur diye ben burayı tercih etmedim.
Rüzgar biraz geri insan burada.
Evet. Ya orası fırtınada bile orada kamp yapabiliyorduk yani.
Şu tarafa doğru gidelim. Yani fotoğraf falan çekeceksek karanlığa geçmeyin.
Oo. Şu manzaraya bak.
Manzara burada. Yok kapatsam kapanır yani. Sonra ben dalaca koydum.
Bunlar size kupkuru böyle bunlar
Talaştır işte, o yakar.
nasıl güzel yaklaşıyorlar ya.
Mehmet abi hele bu arkadaşı da çeker misin? Şu kafasını çek Mehmet. Şu arkadaşı çeker misin?
Yeter.
Bir zoom yap.
Yeter, yanar inşallah galiba.
Bak. Bak.
Başkan.
Soğuklardan kaçana bak.
Duman.
Sen testereyi al içeriye. Su değmesin.
Heh.
Aşk halinde geçsin şu fani ömrüm. Aşk halinde geçsin şu fani ömrüm. Hülyalı bir serhoş kadar bulutlu. Hülyalı bir serhoş kadar bulutlu. Ben Ben miyim değil mi suali olmasın. Ben miyim değil mi suali olmasın. Kendi sokaklarında kıblesiz yolcu. Kendi sokaklarında kıblesiz yolcu. Merhamet et şu kula, zulümden mi yüreğim? Merhamet et şu kula, zulümden mi yüreğim? Verdin canım elime, söylemedin sebebin, söylemedin sebebin. Bana derdim bir dersin, bin dertle mi gezersin? Dünya yalan gerçeksin, niye böyle üzersin? Bana derdim bir dersin, bin dertle mi gezersin? Dünya yalan gerçeksin, niye böyle üzersin?
Ağzına sağlık.
Dolanır düşerim Mecnun'dan öte, kaybettim Leyla'mı derin sularda. Çıkan çadır kaçırıyor.
Çok bak.
Ya,
Aha.
Damlatıyor mu?
ya, bir acı rüzgar esince, bir acı rüzgar esince, sallanmadık dalda kalır. Leyli de leyli, leyli de leyli, leyli de leyli. Sallanmadık dalda kalır. Leyli de leyli, leyli de leyli.
Dost dostunu arzularsa, dost dostunu arzularsa, aşılmadık yol mu da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Aşılmadık yol mu da kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Minnet eylersem o yâre, minnet eylersem o yâre, olur mu bu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Olur mu bu derdime çare? Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Hiç kimsem yok yarem sara, hiç kimsem yok yarem sara. Sarılmadık dert mi de kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli, Leyli de Leyli. Sarılmadık dert mi de kalır Leyli de Leyli, Leyli de Leyli.
Ama ben anlamadım ya.
Günaydın herkese.
Bizim de soba söndü, yorgan örttük.
Kar bekliyorduk ama yağmadı.
Yattım yani öyle. Sonra ben uyku tulumuna girdim.
<laughs> Buraya yağmadı.
Üzerine şeyi örttüm. Sonra bir ara baktım sıcaktır, tekrar üzerinden çıkardım.
Vermiyor. Kar topu atalım mı bana? Gel. Bak hele bak bak bak, yaramaz olmuş, yaramaz olmuş, yaramaz olmuş.
Çıkar.